Ping var biraz.
Revealing area.
Aldım onu. Sage can. İşte bu. Onu da alıyordum az da. O- onu ben alacaktım. Senin atacağın bombaya tüküreyim ben. İki canım var senin yüzünden şu an.
Spike down A.
İki canım var. Sage bir can gelir mi ya? İki canım var da.
One enemy remaining.
Orada o. Yukarıdaydı.
Oğlum zaten canı sen aldın amına. Ben can mı sıçıyorum?
<laughs> Sage arkada arkada orada adam.
Revealing area. Found them.
Last player standing.
<gasps> Nasıl? Ama Sage trolleme ya. Ultini saklama oyun sonuna. <laughs> Yok ki ultisi. Ulan. Bak.
Last player standing.
Al eli bin V P. Harbi. Son iki kişi kaldığında yemin edeceğim. Şu Ghost al, Ghost al, Ghost al. Ne yaptın sen öyle? Ben diyeyim sana o diğer reis senden iyi.
thirty seconds left.
Dedim. Can, Can. Okum gelecek, okum gelecek, okum. Ok atacağım. Ya, aa yukarıdaymış oğlum, niye kimse bir şey vermiyor? Yok şurada öldüm, burada öldüm. Biriniz konuşun da ikimiz konuşuyoruz sadece. Pussan orada. Geldi. <laughs> Sen var ya botsun, bot bot.
One enemy remaining.
Bu kadar kötü bir oyuncu olamaz.
Last player standing.
Dedim sana bot herifsin. Q'yu tam aş altına at ve bekle. Şimdi çıkmayacak korkudan.
Bekle. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, hayatta çözemez. Öldü. Ya bak bu imkansız, duvarın arkasındayım. Asaf dedin az önce sesini açıp. Herkes duydu. Reportluyorum. Galiba sizin yoktu yoktu. Sus artık. Hem kötü oynuyorsun. Aa, hepiniz öldünüz ki. Ne dedim? Botsun. Botsun. Ace at bir M P.
One enemy remaining.
Aa, Ace'ini çaldılar. Orada değil ha. Çözüyor.
Last player standing.
Olarak. Hile misin? Banda.
Bana bir ses lazım. Oğlum sen nasıl yapıyorsun lan Cypher'ı? Sen Alpha Cypher mısın? Harbi mi? Gerçekten mi? Bak doğruyu söyle. Videoda mısın? Sen nereden paylaşacaksın izleyeceğim.
Kauket hesabından paylaşacak. Yan hesabı.
TikTok'tan paylaşacaksın değil mi?
Yok. Kauket YouTube hesabından.
Nereden?
Kauket YouTube. Çok gerçek bir hesap. Kauket yaz YouTube'a direkt çıkıyor. Fazla mı iyiyim?
Last player standing.
Ya!
Enemy remaining.
Lan ping çıkmasa var ya. Neyse taşıdım yine. Senin oynaman lazım Clove, hızlı.
Ne diyorsun Sage?
Clove bak onları şokladım. Tara orayı Clove. Oo.
Ben başlıyorum.
Spike down B.
Bak yukarıdan tarıyor.
Ben harbi körüm galiba.
Sola drone attı derken sola
Last player standing.
Lan ya şansa bak timing'e.
arayı ve öldü. Evet şimdi reis havaya uçuyor. Geri indi.
Sen onu vur, ben de adam değilim.
Elinde yağmacı mandal etrafı kolluyor.
Outlaw'u yedin kafanı. Hadi bay bay.
Yukarı bakarken adam aşağıya çıktı.
Taramayacaksın one tap.
Aracı tarıyor şerefsiz.
Yukarı çıktı. Tam beş var. Ben hareket edemiyorum. Oo, benim ping'e baksana. E, herkes öldü yalnız. Oo, ping'den oynayamıyorum. Boş lan. Oğlum kim kurdu onu oraya? Niye lurk atıyorsunuz? Ping'den oynayamıyorum ki. Adam. Telefonu bağlamak lazım. Yapacak bir şey yok. Oynayamıyorum. Ben olmasam takım çöker oğlum. Berke bir şey diyeceğim. Ama bu diyeceğim şey diyeceğim şeyle ilgili. Oğlum Spike bendeymiş. Lan.
Ben yaptım.
Ben bir A F K kaldım da.
Ha ha.
Berke bir şey diyeceğim. O ayakkabı yazdı. Dedi bizim dedi mallar dedi yüzde yüz dedi kaliteli replikalar dedi.
Ben alayım, ben ulti doluyor.
Ben mi aldım? Lan ben aldım. İnşallah. Lan kendimi çok kötü hissettim. Dedi bizim mallar dedi yüzde yüz replika dedi. Yani dedi korkmanıza gerek yok dedi. Kalitesi çok iyi dedi.
One enemy remaining.
Eğer dedi bakarsanız dedi şikayet var diye bir yer var, oraya şikayet yazıyor insanlar. Hiçbir sorun yok dedi. Binlerce sipariş.
Allah. Aa, aa.
Oğlum galiba A yani şu an tam emin olamadım.
Galiba değil, adamların hepsi orada. Sage can var mı?
Sen niye geri, niye geri dönüyorsun?
Sage, Sage can var mı? Sage.
Adam, Adam kendi base'inde pusuyor ya.
Kendi base'inde tutuyor ya.
Spike planted.
Siz de bu ele alın. Reis de hepimize bir M P veriyormuş.
Tamam.
Sağında Sage sağ. Bak orada Sage. Bu Sage sadece can verebiliyor yani başka hiçbir şey yapamıyor. Sen bu eli al, ben de neyim?
Last player standing. Left. Spike planted. One enemy remaining.
Geliyorum yardıma. Kaynana spaylık dur.
One on one oldu biz.
Aha bak şimdi Phantom al, Phantom al oynayacağım.
One enemy remaining.
<laughs> O ne oğlum, nereden buldun?
Spike down, attacker spawn.
<laughs> Benim de var, ben laf ediyor muyum?
Spike down B. One enemy remaining.
Böyle bir şey. Ace salın. Ace, Ace mi değil mi?
Satchel out.
Adamlar dört kişi mi lan?
And that's another dead.
<laughs> Şey diyeceğim. B değil. Hiçbir şekilde B değil.
Bak burada.
Spike down A.
Jet yüz on dört.
Satchel out. Satchel out. Have one of these.
One enemy remaining.
You had your fun. My turn.
Nerede?
One enemy remaining.
En iyiniz benim, bundan sonra bana Alpha Cypher Baba Pro X X.